Yeniden dirilişin delilleri çok. Hakikatine dair zerre şüphe yok. Sayısız örneklere şahit yer ve gök. Hikmet penceresinden kainata bak. Mahkeme-i kübra hak, haşir muhakkak. Ağaçlar yapraklanır bahar gelince. Çiçeklerde, meyvede sanat pek ince. Halbuki kupkuruydu, ölüydü önce. Bahar mevsiminde hadisata bak. Mahkeme-i kübra hak, haşir muhakkak. Toprağa defnedilen tohum canlanır. Çekirdek filizlenir, hayatı tanır. Cesetler de kabirde böyle uyanır. Acbüzzenep ne demek? Manasına bak. Mahkeme-i kübra hak, haşir muhakkak. Adetullah kanunu ceza ve ödül. İsyanın hakkı diken, itaatin gül. Hukukun hakkı için budur tek formül. Adalet düsturuna, esasına bak. Mahkeme-i kübra hak, haşir muhakkak. Ordunun borazanı toplar askeri. İsrafil'in sadası kalamaz geri. Sur sesiyle kurulur o mahşer yeri. Allah'ın vaadine, fermanına bak. Mahkeme-i kübra hak, haşir muhakkak. Bil ki uyku ölümün küçük kardeşi, sabahları uyanmak haşrin bir eşi. Her gün ölür, dirilir, yaşayan kişi. Hücrelerin mevtine, hayatına bak. Mahkeme-i kübra hak, haşir muhakkak.
Nasıl geceden sonra nehar oluyor, nasıl kışın sonunda bahar geliyor, aynen öyle cesetler ruhu buluyor. İşte Kur'an-ı Kerim ayatına bak. Mahkeme-i Kübra hak, haşir muhakkak. Toprağa dönse beden, kalmasa hiç et, dirilecek Rahman'dan alınca davet. Güneş gibi aşikar, ba'su ba'del mevt. Kudret zaviyesinden hakikate bak. Mahkeme-i Kübra hak, haşir muhakkak. Zerre miskal hesap var, olma sen gafil. Zapt altına alınır her söz, her fiil. Yüzün ak olsun diye çalış ey Halil. Gökyüzüne ulaşan günahına bak. Mahkeme-i Kübra hak, haşir muhakkak. Mahkeme-i Kübra hak, haşir muhakkak.